Dikdörtgen ikiye bölünmüştür. Bir şeyi ikiye bölmek, yarısından bölmek demektir. Yani iki eşit parçaya ayırmaktır, değil mi? Bu şıkta ikiye bölünmüş ama parçalar eşit değil. Bakın, bu kısım diğerine göre çok büyük. O zaman bu doğru şık değil. Bu şık da ikiye bölünmüş ama parçalar yine eşit değil. Bu kısım diğerine göre büyük. Burada ise evet, eşit parçalara ayrılmış ama üç parçaya ayrılmış, yani ikiye ayrılmamış. Burada ise yarıdan ayrılmış, yani iki eşit parçaya ayrılmış. O zaman bunu seçiyoruz. Hadi devam edelim. Çok eğlenceli. Aşağıdakilerden hangisinde daire ikiye ayrılmıştır? İki eşit parça olacak, unutmayın. Bu, bu ve bu üçe ayrılmış. Bu ikisindeki parçalar eşit bile değil. Burada ise üç eşit parça var ama bize iki eşit parça lazımdı. O da burada. Cevabımız doğru. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde kare dörde bölünmüştür? Yani dört eşit parçaya bölünmüş olanı arıyoruz. Bu ikiye bölünmüş. Bunu bölmemişler bile, bu tek parça. Bu da iki eşit parçaya bölünmüş. İşte dört eşit parça burada. Yani bu dörde bölünmüş. İşaretleyelim. Hadi bir soru daha çözelim. Aşağıdakilerden hangisinde daire iki eşit parçaya bölünmüştür? Bunu bölmemişler. Bütün halinde duruyor. Bunu üç eşit parçaya bölmüşler ama biz iki eşit parçaya bölünmüş olsun istiyoruz. Bu ikiye bölünmüş ama iki eşit parçaya bölünmemiş. İşte bu şıktaki daire iki eşit parçaya bölünmüş. Doğru şık bu. Hadi son bir tane daha yapalım. Aşağıdakilerden hangisinde dikdörtgen iki eşit parçaya bölünmüştür? İki eşit parça. Bu şıkka bakalım. Burada üç eşit parça var. Burada üç parça var ama maalesef eşit değiller. Burada da üç eşit parçaya bölünmüş. İşte doğru şıkkımız burada. Bu dikdörtgen iki eşit parçaya bölünmüş.